Kolay gelsin.
Sağ olun. Arif Hoca.
Çıkaramadım.
Nasıl çıkaramadınız hocam ya? Ersoy Okulu'ndan Cüneyt ben.
iki yüz elli bir Cüneyt mi?
Evet hocam. Verin o mübarek elinizi öpeyim.
Vay be, zaman ne çabuk geçiyor. Ne yapıyorsun burada?
Bu tamirhane benim hocam.
Tamirci mi oldun? Niye okumadın?
Hocam iyi misiniz ya? Siz beni sınıfta bıraktınız ya, hatırlamıyor musunuz?
Bak şimdi vicdan azabı çektim. Keşke sınıfta bırakmasaydım da arkadaşlarla yan yana olsaydın.
Sıkmayın canınızı hocam. Sınıfı geçen arkadaşlarla yan yanayız zaten.
Nasıl yani?
E sınıfı tam notla geçen Veysel'le Mehmet de burada. Hocaya bakın.
Hocam merhaba. Merhaba hocam.
Sizin ne işiniz var burada?
İş bulamadık hocam. Sağ olsun Cüneyt arkadaşımız bizi yanına aldı. Çalışıyoruz burada, ekmek parası.
Lan bu işte bir terslik var ama. Neyse, benim silecek arızalandı da.
Anladım hocam. Arkadaşlar hemen hocamın motorunu indirin.
Tamam ustam.
Lan silecekle motorun ne alakası var?
Öyle demeyin hocam. Vardır illaki bir alakası ya.
Lan durduk yere yirmi binlik olacağız.
Arkadaşlar hemen halledin hocamın işini. Hocam benim gitmem lazım. Yazlığa gideceğim. Buyurun sizi de bırakayım. Buyurun buyurun.
Bu araba senin mi?
Evet hocam. Niye bu kadar şaşırdınız ki?
Lan otuz yıl öğretmenlik yaptım, Doblo'ya zor bindim.
Özcan ben şunları aldım.
Ama ben burada sadece çalışıyorum ha.
Lan oğlum ben de biliyorum senin burada çalışan olduğunu. Kasada açık çıkarsa alacağın haftalıktan düşersin ya.
Ula böyle diye diye haftalık bırakmadınız. Tüm akrabalarım gelip bedava alışveriş yapıyor. Arif hocam?
Lan yoksa seni de mi sınıfta bıraktım?
Yok hocam, ne bırakması? Tanımadınız mı beni? iki yüz otuz üç Özcan, sınıf birincisiydim.
Burada ne yapıyorsun? Mezun olmadın mı sen?
Oldum hocam, oldum. Ama atanamayınca kasiyer olarak işe başladım.
Allah Allah.
iki yüz liralık alışverişe yumuşatıcı hediye vereyim mi hocam?
Yok sağ ol.
Niye müşteriyi lafa tutuyorsun lan?
Pardon patron, özür dilerim.
İşine bak. Aa, Arif hocam.
Sen kimsin?
iki yüz kırk dört Harun hocam. Beni sınıfta bırakmıştınız.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Ben bu marketin sahibiyim hocam. Bunun gibi on şubemiz daha var.
Cüzdanımı arabada unutmuşum.
Alın sonra ödersiniz hocam.
Babanın dükkanı mı ulan? Gitsin cüzdanını alsın öyle gelsin.
Keşke sınıfta bırakmasaydım. Kasiyer olur sürünürdün.
Arif Hoca.
Siz kimsiniz?
iki yüz on dört Kenan.
iki yüz on altı Fiko.
Siz sınıfın en çalışkan öğrencileriydiniz. Ne oldu size?
Ben kalıpçı oldum. Fiko da sıvacı.
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Pardon.
Buyurun.
Atatürk Lisesi'nde öğretmenlik yapmış mıydınız?
Evet.
Hatırlamadınız mı hocam? iki yüz on altı dedi hocam.
Hatırladım. Hayret. Mezun ettiğim öğrencilerden biri doktor olmuş.
Evet hocam da.
Dahası ne? Elinde valizle nereye gidiyorsun?
Almanya'ya hocam.
Doktorluk mu yapacaksın Almanya'da?
Dil öğrenene kadar dönercilik yapacağım amcamın yanında.
Ulan ilk defa mezun ettiğim bir öğrencim düzgün bir iş bulmuş. O da gidiyor. Niye gidiyorsun?
Burada can güvenliğim yok hocam. Kaybettiğim bir hastanın yakınının yanına üç tane güvenlikle gidiyorum.
Babamızı öldüren doktoru buldum. Yumuktepe'nin oraya doğru koşun.
Aha bir hasta yakını daha.
Gel lan buraya, kaçma. Aa Arifhocam.
Sen de kimsin?
yüz kırk dört Murat hocam. Hani sınıfta bırakmıştınız ya.
Sen ne iş yapıyorsun?
Alışveriş merkezlerim var hocam. Kaçma lan, gel buraya. Gelsene lan buraya.
Günümüzde sınıfta kalanlar mezun olanlardan daha iyi şartlarda çalışıyor belki ama böyle cahil kalmamak için de okumak şart.
Arif Hoca.
Sen kimsin?
yüz otuz üç Rıdvan, sınıfta bırakmıştınız beni.
Ne iş yapıyorsun?
YouTuber oldum hocam, bakın video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, skecimizin sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. El salla, el salla.